Burası virüsü bir dünya Gezegenin adı korona Olurum ara sıra hem halsiz hem hasta Bilmezler dışarıda ne virüsler saklı Diyorlar virüs bulaşıcı Aslında hepsi de çok haklı Çak Kendime göre maskem var hiç bakışım dar E tabi biraz da korkularım var Şansımı seveyim elimde kolun ya Yok yok gelme beni Ben de mesafe hepinleri. Korktum mu biraz deli Oluyorum olur o kadar bu benim hayatım, bu benim yaşamım Korona peşimde çok istersem kaçarım